Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olun. Ebru Şahin ve Cedi Osman çiftinden yepyeni çok güzel görüntüler var. Her zaman samimi görüntüleriyle ve birbirlerine aşk dolu, bak-, e, aşk dolu bakışlarıyla herkesin, herkese örnek oluyorlar aşklarıyla. Güzel çiftten yepyeni görüntüler var. Cedi Osman'ın basketbol maçını izleyen Ebru Şahin, e, görüntüler paylaşmıştı. Şimdi ise Cedi Osman'dan sevgilisiyle paylaşımlar geldi. En son güncel haberlerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.